Normal yok yani artık. Tamam tamam sus go. Yallah kiss. Normal söyle. Ya. Tamam you kiss. Normal söyle. You. No no agresif no agresif normal söyle. Rica etsem kiss. No. Normal söyle no agresif. Ben İngilizce rica etmeyi bilmiyorum ki kardeşim İngilizce ben nasıl rica edeceğim arkadaşlar? You know normal. Go normal söyle. Tamam Adelina you çok güzel. You bebek. You kiss. Sen bebeksin. Please, please kiss. Hadi. Oğlum küçük küçük eniklere döndün. Hadi lan. Oh. Oh. Normal. Tamam, yes win, yes no win. Söz. Yes Feyka.